Dışarı attı.
Vur.
Kornerde ne yapacaklar acaba?
Vur. Gol!
Karşılaşmada ilk gol geliyor.
Semih! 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 Girdik birbirimize ya. Oyundan aldı bizi. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ulaş. Bugün sizlerle beraber F C yirmi altı oyuncu kariyerimizin ikinci bölümüyle buradayız. Şimdi biz en son ne yapmıştık abi? Beşiktaş'la maç yapmıştık. Hemen hızlıca biz maçımıza geçelim o zaman. Devam edelim. O arada bir bakalım ne söylemişler. Sana şapka çıkarıyorum falan falan filan pişman. Tamam abi, çok güzel. Ee, şimdi şöyle ki Eyüp Spor'da bu sene kalacağız. Seneye yani Eyüp Spor babamın olsa kalmam. Önemli anları mı oynasak chat ya? Bunları da şimdi biz bu oyuna girelim de böyle basit maçları önemli anları oynarsak sanki bizim için daha iyi olacak gibi.
Şartları futbol için son derece müsait ve güneşli. Bu güzel günde oynanacak olan karşılaşmayı hep birlikte takip edeceğiz.
Dikkat et kanka.
Takip ediyor ve rakibin tehlike yaratmasını önlüyor.
Kankam dikkat. Çok iyisin. Çok iyisin beyler. Beyler al kanka bunu.
Halil Akbunar.
Bak şuraya doğru atabilirsin. Ama senin beynin yok yemin ediyorum ya.
Eyüpspor'dan top kaybı.
Eğer video yetiştirebilirsem pazar günü video atacağım arkadaşlar YouTube'a. Buradan YouTube ailesine.
İyi baskıyla bu topu kesiyor.
Aha kaptık şimdi.
Bakalım şimdi ne yapacak?
Kaptık, girdik ceza sahasına. Yamulttuk bunu. Baktık kaleye.
Şimdi bir şut. Sert şutuyla kalede tehlike yaratsa da top yandan dışarı gitti.
Of be. Oğlum var ya saplıyorduk ha.
Savunma ona neden şut çektirmemesi gerektiğini öğrenmiştir.
Bak bak. Ah be. Keşke bir adım daha gitseydik ya. Neyse güzel güzel.
Hacı.
Yetiştirebilirsem videoyu pazar günü atmayı planlıyorum. Yani bugüne. Bugün de pazar sabahındayız şu an.
Efecan Karaca.
Öğlen on iki. Eğer yetiştirebilirsem oyuncu kariyerinin ikinci bölümünü bugün atmayı planlıyorum. Bakalım. Yetiştiremezsem arkadaşlar bir sürü video çekiyoruz.
Makuta. Topu havadan göndermeyi tercih etti.
Elimden geldiğince hepsini editleyip size sunmaya çalışıyorum.
Boştaki takım arkadaşını çok iyi gördü.
Elbet biraz gecikmeleri olur.
Müdahale ediyor ve tehlikeyi önlüyor.
Hayallerim çok farklı da yapamıyorlar abi ya. Bak gördün mü? Baskımız korner yaptırdı.
Uzaklaştırıyor ve kornere gönderiyor.
Aç. Hadi aç gol atalım hadi.
Risk almak istemeyerek topu dışarı attı.
Vur.
Kornerde ne yapacaklar acaba?
Vur.
Ve golü buluyor.
Gol.
Karşılaşmada ilk gol geliyor.
Semih. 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 O geldi aklıma lan. Hiç beklemediğim yerde gol attık lan. Adamsınız lan. Bu bu bu. Beni görün. bir doksan boyum var abi benim. Benim boyum bir doksan ya. Bak bak gole bak. Zınk. Bu arada arkadaşlar oyunda dikkat ederseniz bazı müzik sesleri, bazı efekt sesleri yok. FIFA'da çünkü tam da doksana. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var ki yayıncı modu açık şu an FIFA'da. Buna bağlı olarak bazı sesler size gelmeyecek. Çünkü ilk videoda bazı müziklerden kaynaklı video telifli oldu. Neyse ilk yarıyı bir sıfır önde kapattık golümüzle.
Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Burası çok önemli. Tabii abi gol atmamız lazım bizim. Kendimizi gösterip büyük takımlara gitmemiz lazım. İkinci takımımız arkadaşlar kariyerimiz gittiği günlerde hikayeleştireceğiz. Eyüp'le birbirimize gireceğiz falan. Kafamda bir sürü hikaye var ama bu süre zarfında karar vermemiz lazım.
Maçın ikinci yarısı başlıyor. Alanyaspor bir gol geride.
Hangi takıma gidelim?
Fakat elbette her an her şey değişebilir.
Hikayeyi nasıl çizelim? O yüzden beraber yapmak istiyorum ben. Yoruma, YouTube'daki yor-, videonun yorumuna, YouTube'da videonun altına yorumları yazarak sizler de bize, bana bu hikayede destek olmuş olursunuz.
Hacı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Diyorlar bak, gol yemesek de olur.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var.
Yeter ki üç puanla devam edelim, kurban olayım.
Etkili gönderdi.
Eyvah ki ne eyvah. Eyvah aman. Aman aman. Aman aman. Bir şey yok, bir şey yok.
Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor.
Elmel yok, elmel yok, elmel yok. Dik topu. Al kanki, indirdim. Kaybetme yeter. Ya mal mısın sen? Ben de ayağa düşmeden sen bana veriyorsun topu.
Kitabı.
Kaptım.
Şimdi karşıatağa çıkıyorlar.
Gole yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Hala kaleyi düşünebilir.
Yürü oğlum.
Ve bunu da attı.
Git sevin.
Maçtaki ikinci golünü kaydediyor.
Git sevin oğlum. Git sevin oğlum. Semtin çocuğu. Dayısıyla beraber. Semtin çocuğu. Eyüp Spor'un çocuğu.
İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Bu golün yüzde doksanı doğru zamanda, doğru yerde bulunmakla ilgili. Bu sayede o kadar yakından fırsat yakalayabilmiş.
Çok teknik gol. Çok teknik gol.
Teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor.
Keyfim yerine geldi ya. Bir maçta iki gol. Abi Eyüp Spor'da on yedi yaşındasın. Hani bu benim kariyerimi izlerken role play yapman lazım kanka.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır.
Sana söylüyorum. YouTube tayfası. Kanka senin anı yaşaman lazım. Sanki o adammışsın gibi olman lazım. Çünkü şey düşün, on yedi yaşındasın, Eyüp'tesin kanka. Önceki maç Beşiktaş'a iki tane atmışsın.
Güven Yalçın.
Şimdi Alanya'ya atıyorsun falan yani.
Etkili bir pas olabilir.
Sen buna öyle bakacaksın. Anladın mı? Müthiş olay yani. Ya ver şu topu ver. Böyle takımı çıkaralım. on yedi yaşında şu yeteneğe bak ya. Takımı yönetiyoruz ya. on yedi yaşındayız daha.
Ve Halil Akbunar.
At at, sen kaybedeceksin at. Hat-trick geliyor mu lan yoksa?
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor.
Hop hop ah be.
Ve kritik bölgede müdahaleyle topu kazanıyor.
Verdi. Kaleye baktım.
Topu kurtardı.
Hat-trick'e şu kadar kalmıştı lan. Çok kötü vurdu lan.
Corendon Alanyaspor oyuncu değiştiriyor.
Aç bakayım, bir şey deneyeceğim lan. Belki atarız.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Ver çabuk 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 çabuk.
Ve fırsat kayboluyor.
Baktım kaleye. Ya Makuta ya.
Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Hat-trick'e çok az kalmıştı ya. Kariyerimizdeki ilk hat-trick'i yapabilirdik ya.
Hacı.
Girdin araya, adamsın. Al oğlum şu pası.
İyi bir pas. Ve ön alanda topu kaptı.
Ya Makuta beni bir sal ya. Makuta mısın? Makuta mısın? Ne? Ben hiç aklımda yok daha.
Muniye.
Keşke daha dikkatli vursaydım. Atardık üçüncü golü.
Kanka gir artık araya, yorulduk.
Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor.
Eyvah. Helal lan kale.
Ve gol!
Ah be. Olsun olsun.
Nasıl vurdu öyle?
Biz bu golü bir bir, bir sıfır öndeyken yesek oturur ağlardık.
Süper bir yarım vole. Belki de kariyerinin en güzel gollerinden biri.
Vallahi. Hani biz bu golü ağlardık yani.
Durum iki bir oluyor.
At at.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Havadan güzel bir top.
Kaybetmeyelim yeter. Atar mısın araya, atamadı. Neyse. Tamam. Hop kademe. Tamam güzel.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
Arkadaşlar iki golümüzle Alanya'yı da yendik.
Ev sahibi sahadan galibiyetle ayrılıyor.
Abi çok iyi oldu bu.
Sezonun üçüncü maçını kazanmakla birlikte beklentilerin üzerindeki performansları.
Abi çok iyi oldu bu. Bak bu çok iyi oldu işte. Ben size söyleyeyim. Eğer biz o pozisyonu yakalayıp o golü atmasaydık dakika doksanda bunu yeseydik kafayı yerdik.
Güzel maçtı.
Eyvallah abi.
Kardeşim benim. Çok iyiydin ha. Bu iş böyle yapılır işte. Hadi şimdi konuşma sırası sende.
Ama şu takımla konuş abi. Ha konuşayım. Ama abi sen takımla konuş olur mu? Adamsın Tiyam abi. Daha paslı oynasınlar abi. Evet gerçekten güzel bir galibiyetti. Hocamızla beraber çok çalıştık bu hafta. Maçın oyuncusuyuz. Devam. Şimdi abi nitelik puanını kullanalım hemen. Abi direkt ben diyorum ki biz burada bitiriciliğe şöyle ne kadar verebiliyorsak verelim. Şu bitiricilik bir artsın ya. Vallahi. Bizim önce bence bitiricilik o tarafı ilerlememiz lazım. Oyun tarzına gelelim. Yeni bir tane açıldı. Ben burada diyorum ki kankam. Bakıyorum şöyle bir. Bir yatırıya şuttan çekilmesini sağlar. Şuttan daha yüksek hitabetli şekilde bağlantı. Bunu açmamız lazım aslında ama. Kanka ben burada diyorum ki topu saklayarak dribling yaparken daha büyük güç. Onu boş. Tamam bir de amansız aldık arkadaşlar. Oyuncu tarzımızda. Şimdi Başakşehir'in deplasmanına gidiyoruz. Bu da bizim için çok zor bir maç. Eyüpspor bizim gücümüz kuvvetimiz belli sonuçta. Gene bir antrenmanda şöyle gelelim. Şöyle bir antrenmanın şeklini değiştirelim. Şöyle şutta bir bunu çakalım. Sonra simüle et diyelim. Sonra geri gel gelelim. Birazcık arttırmış olsun. Tek bir antrenman yapmış olalım. Devam. Gel. Tamam arkadaşlar geçelim şimdi oyuna. Başakşehir Fatih Terim Stadyumundayız şimdi. Değil mi? Doğru biliyorum. Fatih Terim Stadyumuydu Başakşehir'inki.
Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor.
Hadi bakalım. Kerem Demirbay.
Az sonra E A T V'de.
Vallahi takımda iki güvendiğim adam var. Biri Marcos Felipe bizim kaleci. altmışlık overall'a göre bence müthiş kaleci. Gel yaparız. Bir de Kerem Demirbay'a. Dayım böyle güzel paslar yapsa aslında bana.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Hadi bakalım. Çalma kemençem dertli.
Ve rakibin ayağındaki topa ulaşıyor.
Evet. Hemen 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 hemen.
Eyüpspor topu ileriye taşıyor.
Baktım kaleye plase.
Plase açısını iyi buldu.
Ah be.
Sadece birkaç santim içe doğru gitse gol olabilirdi. Bu kez şans kaleciden yana.
Ah be! Güzel pas verdik. Bir daha çok güzel yukarı doğru pas verdik. Açtık oyunu, içeri geçiyoruz şimdi.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Aç dedim ortayı. Açtı ortayı.
Ortayla gelen topu engellemeyi başardı.
Güzel bir orta açsam var ya. Mahvetmiştim onlara. Attın araya.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor.
Kaybedecek gibi geldik. Verdim aşağıya. Bir daha verdim bana. Baktım kaleye.
Şimdi bir şut ve kalecinin topa müdahalesi başarılı.
Plase. Ah be kale be. Ah be kale be.
Ömer Ali Şahiner, Yusuf Sarı, Leo Duarte,
Basın basın. Basarsanız alırız abi topu. Bas.
Yusuf Sarı, Ömer Ali Şahiner. Yerinde müdahale.
Bak aldık.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
At artık.
Tam zamanında yetişiyor.
Ya ah be.
Belki de gole engel oldu.
Alamadık önümüze lan.
Altın değeri.
Şöyle geçer mi? Nefis pas indirdik. Yürü.
Pası etkili.
Yürü. Yürü. Aç içeriye.
Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor.
Açtın içeriye. Vurdum.
Gol, gol, gol!
Gol. Gole bak gole.
Yarım voleyi öyle güzel vurdu ki üst düzey bir teknik, kusursuz bir zamanlama.
Versen pozisyonunu. Ya tam bitirici santraforuz ya. Yemin ediyorum müthiş santraforuz ya. Gol makinesiyiz. Gol gol. Bak nasıl takip ediyoruz pozisyonu. Nasıl takip ediyoruz. Bak bak hiç affımız yok. yüz yirmi iki kilometre hızla yarım voley atıyoruz ters ayakla ya. Makinayız yemin ediyorum ya. Budur ya. Adamsın ya. Bir takımımız çok iyi. dört maçta beş gol ya. Makinayız abi. Çok yoruldu karakter. Gidemiyor şu an.
Pas düşüncesi yerinde.
Eyvah. Hadi ilk yarıyı önde kapatalım.
Çok net fırsat.
İlk yarıyı önde kapatalım Felipe.
Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor.
Dehşet çıkardı. Oyna ona. Hemen. Ya atma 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 atma.
Draguş. İyi bir ara pası. Ve offside kararı hiç geç. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Pasın gittiği yerde Halil Akbunar var.
Aç. Vur. Vur.
Gol, gol, gol!
Gol. Gene ikiledik. Yine versen pozisyonunu.
Eyüpspor bir gol daha buluyor ve fark ikiye çıkıyor.
Yine ikiledik. Oğlum bizim bu karakter nedir ya? Topçuoğlu topçuyuz yemin ediyorum. Topçuoğlu topçuyuz ya. Gene golü kokladık bak. Gene doğru zamanda kafa topunu bulduk. Yalnız bak bak. Geldiğimizde yere bak yani. Tık gene çatala. Makinayız makina. Hadi lan bu sefer hat-trick yapalım lan. Hadi lan.
Konuk takımda
Mücadele tekrar başlıyor.
Hadi şu ilk hat-trick'imizi yapalım artık ya.
Durum iki sıfır.
oyuncu yetmiş numara Dragus. Giren oyuncu on üç numara Mame Thiam.
Uf. Nice. Evet oğlum.
İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
At lan. Sen bir beyinsiz.
Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika. Harit, Hüseyin Uba
Kapar mıyız? Ah be.
pozisyon aldı ve pası kesti.
Lan o nasıl iğrenç bir pas oğlum. Lan atmaz orada, geri döner dedim.
İstanbul Başakşehir topu kaybetti.
Al oğlum şunu. İyi. Tam top bizim, top bizim, hadi top bizim.
Dışarıda Eyüpspor taç kullanacak. Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek.
At bakayım. Al şunu.
Ve takım arkadaşı bu topa yetişebilecek gibi gözüküyor.
Bir daha önüme verdi. Bitir. Abi hat-trick yapamadım ya.
Mükemmel bir kurtarış.
Ya hat-trick yapamadım ya. Yedi hat-trick'imizi yedi ya. Kaleciye bak ya. Lan hat-trick'imizi yedi ya.
Kemen. Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor.
Kaptım. Şöyle Kanada'da verdim. Koşuyorum şimdi, orta dedim.
Mehmet Topu ceza sahasının içine doğru ortalıyor.
Açtın ortayı. Hmm, ah alamadım ya.
Gelen ortanın rakiple buluşmasını önlüyor.
Hadi beyler hadi.
Bir pas arası yaparak rakibin hücumunu bitiriyor.
Ya abi yapma hadi hadi. Ulan bir hat-trick yapamadık ya hadi.
Berat Özdemir. Hüseyin Uba. Kemen.
Bir daha kaptık.
İstanbul Başakşehir topu rakibe kaptırıyor.
Pasımızı verdik. Bir daha istedik. Bir daha aldık topu. Şimdi çektik. Bir daha verdik topu.
Ampem. Kerem Demirbay.
Bir daha istedik. Kaleye baktık.
Kaleye gönderiyor.
Kaleye şut. Oh be.
Ve bu top kalecide kalıyor.
Ulan kaleci. Ulan kaleci.
Geldi. Konuk takım maçı kazanıyor.
Arkadaşlar gene iki tane attık. Gene hat-trick yapamadık ya.
Net bir şekilde kazanmayı en çok isteyen taraf onlardı. Rakiplerine iki gol.
Olsun. Gene çok güzel geçti ama. on puanlık oynadık zaten. dokuz nokta sekiz miydi? on muydu ne en son? Bence gayet güzel. Abi gene maçın oyuncusu seçildik. Ödüller gene dört tane şey geldi. Bir bunları tekrardan açalım. Hı. Abi şimdi burada bir hak ediyor mu kafa isabeti? Bence en az iki tane vermeyi hak ediyor. Uzaktan şutu mu arttırsak iki tane de ya? Kötü vurduk ya. Hani acaba biraz arttırsak iyi gelmez mi ya? Bence ama onun yerine, uzaktan şut yerine acaba driplingi mi arttırsak? Çok yavaş kalıyoruz ya. Sanki böyle daha iyi olacak gibi geldi bana.
Evet, kafa isabeti verdik gol attığımız için. Bir de dribbling verdik biraz daha koşalım diye. Şimdi bir transfer dönemine bir bakalım. Kimler nereye gidiyormuş, nereye geliyormuş. Bir onlara bakalım. Transfer döneminin de sonuna geldik arkadaşlar. Süreyi hızlıca sıfıra çektik. Şimdi menajerden mesajımız var. Ne diyor? Finansal durumun iyiye gidiyor. İlginç çekecek hayır işlerini, spor ekipmanlarına, eğlence ürünlerine bakabilirsin. Şu an bakmak istemiyorum. Şu an önümde Galatasaray maçı var. Ben başka hiçbir şeye odaklanmak istemiyorum. Ayın oyuncusu seçiliyoruz. Sevenlerine teşekkür et. Bu bir takım oyunu. Dahası da gelecek. Hmm. Sevenlerimize teşekkür edelim biraz. Bakalım başka ne demiş menajer? Ayın tadını çıkar. Aha, anın tadını çıkar ve diğer şeyleri bana bırak. Ticari fırsatlar konuşacağımız çok şey var. Seni haberdar edeceğim. E tabi abi. Hop şuraya bak bakayım bir. Dur bir. Simülasyonu bir durdur. Gel gel gel. Heh. Kazandım. Pot ödülünden. Ben, dur bir be. Aa, en nefret ettiğim şey. Bir şey okuyoruz ya. Benden çok hak eden birinin olduğunu sanan insanlar varmış. Oo, egoist. Egoist. Galatasaray Eyüp maçındayız şimdi. Eyüp Spor Galatasaray. Galatasaray bizim evimize geliyor. İlk on birdeyiz. Direkt maça geçiyoruz kardeşim. Önemli anlara mı oynasak ya? Bu takım abi Galatasaray'a karşı üçlü oynuyoruz. Kafayı yiyeceğim ya. O Osimhen'li Icardi'li takıma karşı üçlü oynuyoruz ya. Yani hadi bakalım, Allah yar yardımcımız olsun.
Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor.
Allah yar ve yardımcımız olsun.
Az sonra başlıyoruz.
Bakalım şimdi. Geç bakayım şeye. Ben zıpla zıpla hadi bakalım. Hücum paslarına gel gene. Burası bize totem oldu.
Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var.
Uf, hadi bakalım. Kendimi göstermem lazım.
Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Beşiktaş maçında nasıl gösterdiysem benim bu maçlara kendimi göstermem lazım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak.
Ah! Kaybetmedim, verdim.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
At şimdi önüme. Vur. Vurdum.
Şimdi vurabilir.
Abi nasıl dışarı attık bunu?
Şutunu çekti ama top kalenin yanından dışarı gitti.
Lan biz bunu nasıl kaçırdık?
Hedefi büyük farkla ıskaladı.
Nasıl büyük farklı ıskaladık ya? Abi daha maç başı var ya on numara olurdu ya. Adam sen. Al kanki. Al kanki.
Eyüpspor top kaybı yapıyor.
Vur kaleye Uğurcan.
Şimdi vurdu. Şut deniyor fakat kaleci için rahat bir top oluyor.
İstiyoruz istiyoruz. Gol istiyoruz arkadaşlar. Gol istiyoruz belli.
Barış Alper Yılmaz
Bas bas, sen de oradan bas. Sen de oradan bas. Ben de böyle basayım.
İleri uçta pres yaptı ve bu topu kaptı.
Kaptım topu. Kaptık topu. Dışarıya doğru pas vermeye çalıştım.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Verdirmedi ya.
Ha?
Beyler basın basın. At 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 at.
Topla oynama fırsatını değerlendiremediler.
Adamsın. Geç kanka içeri. Geç kanka içeri.
Top oyun alanını terk ediyor.
Molina kim ya?
Eyüpspor taç kullanacak.
At bakayım bir tane şut çekeyim şuradan. Şaka şaka. Böyle vereyim.
Yalçın Kayan.
Şöyle isteyeyim. Ay o zehri araya salsa var ya.
Zamanında davrandı, topu kazandı.
Gol atmadıktan sonra.
Çok sayıda pasla hücuma çıkmaya çalışıyorlar.
Midem bulandı lan. Ah be o taraftaymış. Bas bas.
Leroy Sané.
Eyvah. Eyvah.
Kaleye gönderdi.
Eyvah.
Ve topu ağlara gönderiyor.
Ay, adamlar bir kere geldi attı ya.
Açılışı yapıyor.
Ay Gabriel'in ne sarasına ya. Hadi. Eyvah ki ne eyvah. Geliyorlar ya.
Pasın gittiği yerde Barış Alper Yılmaz var.
Oh güzel, hadi çıkalım. Hadi çıkalım. Yürü oğlum.
Tehlikeli bir ara pas. Ve şimdi topla buluştu.
Bitir lan onu. Bitir onu. Gol!
Ve gol!
Asist yaptık lan.
Eyüpspor skora dengeyi getiriyor.
Adamsın lan. Oğlum adamsın lan. Lan adamsın Ampem. Oğlum on numara asist oldu lan. Oh be. Tamam abi ha, gol olmadı, asist oldu.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor.
Vallahi hiç beklemediğim kadar iyi vurdu ya.
Ardından kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa tüm gücüyle vurmayı tercih ediyor.
Dedim ki dur pas istemeyeyim dedim, atsın dedim. Attı lan.
Karşılığını da golle alıyor.
Hadi bir tane daha lan şimdi. Hadi bir tane daha lan.
Gabriel Sara.
Hadi bir tane daha lan. Hadi lan Eyüp.
Mario Lemina.
Hadi lan Eyüp. İnanıyorum. Hop girdim araya.
Müdahalenin zamanlaması başarılı.
Adamsın Amper. Bir buraya. Ya o nasıl iğrenç bir pas. Bizim pas vermemiz lazım abi. Hiç pas atamıyoruz biz ya.
Galatasaray topu kaptırıyor.
Yukarı ver. At şimdi. Vah be, offside'tı zaten, offside'tı. Erken koşmuştum. Heyecanlanıp erken koşmuştum zaten.
Torreira.
Eyvah ne olur. Aman aman. Aman aman, insana zor.
Kritik bir pas gönderiyor.
İnsana zor burada. İnsana zor. Eyvah bizi de çalamadı, insana zor.
Gabriel Sara'ya doğru gönderdi.
Şöyle bir uzaklaştıralım topu.
Bir pas arasıyla topu kazandı.
Beyler.
Osimhen topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor.
Uf. Al şunu. Ampen bir koşayım bekle. Hemen atma. Lan hemen atma hemen. At şimdi.
Kerem Demirbay.
Ya abi yok. Hemen atma. Çok iyi kestin kafayla, aferin oğlum.
Bir anda karşı atar.
Ağzını s- Kaleci.
Son derece iyi bir kurtarış yapıyor.
Kaleci. Adamsın lan kale.
Galatasaray
Bitir hocam.
Abdülkerim Bardakçı.
Bitir hocam. Bitir bari berabere bitsin. Tamam.
Ve mücadele hakemin düdüğüyle sona eriyor.
Abi Galatasaray'la karşı berabere kaldık.
Galatasaray ve rakibi birer puanı paylaşıyor.
Bence çok iyi.
maç öncesindeki beklen
Ben söyleyeyim. Gol krallığında şuraya bak abi. altı, beş maçta altı golü. Ulan beş maçta altı golümüz var. Anderson Talisca dediğin adam kaç milyon euro para alıyor? At. Lan oğlum öyle kötü pas mı atılır?
Bir pas atmanın adabı olur ya.
Ve topu koruyamadılar.
Yürü. At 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 at. At lan artık. Kendimi tokatlayacağım şimdi ha. Tık. Pasın güzelliğine bak pasın.
Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Aradan gönderilen topla buluştu. Büyük bir fırsat yakalamıştı ama topu kaybetti.
Abi onu bitir ya. O onu bitir artık. Pas da istemedim geri at sırf diye ya. Herkese. İndirdim kanka. Hemen hemen oyna. Ya ben ne değil yukarıda oynayacaksın salak herif.
Spor'dan top kaybı.
Hadi. Ya oğlum bizim takım niye bu kadar özürlü ya?
Eyüpspor top kaybı yapıyor.
Al oğlum şunu.
Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas.
Pas var da bunlar mal işte.
Vermiyor. Top kaybı.
Hadi yürü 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 yürü. Yukarı at yukarı at yukarı at yukarı at. At artık.
Reşanovic. Şimdi rakip kaleye bir atak fırsatı.
Offside. Offside yok mu hocam? Offside.
Ve top ağlarda! İlk golü bularak maçın son dakikalarını önde giriyorlar.
Ve golü yeniden izliyoruz.
Oyundan aldı bizi. Girdik birbirimize ya. Diye düştük. Abi sanki bizim suçumuzmuş gibi ya. Sanki bizim suçumuzmuş gibi ya. Allah neyse burada kalsın. Arkadaşlar bence antrenman testi pek ortalarda görünmüyormuş. Bak ya. Bak şimdi sorumluluk konusunda büyük problem var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hikaye zaten kendini başta belli etmeye başladı. Tamam mı? Biz iyi oynamamıza rağmen Eyüp'ün bize yaptıklarını zamanla birlikte göreceğiz. Arkadaşlar oyuncu kariyerinin ikinci bölümünün sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.